Oturdum bir parka, gözümden akan damla bana senin hasretini verdi, gözümün önüne serdi. Elimdeki güle emek veren eller kirli, açardı kalbimde senle güneş gibi. Tozlanmış resimler, senle olan günler kül oldu, tıpkı senin aşkına benzer. Seni benden başkası benim gibi sevmez. Yarın bir gün anlarsın, ondan hayır gelmez. Şimdilerde seni yokluyorum. Geçtiğimiz sokakları karış karış yürüyorum, anlıyorum. Aralarda görüyorum. Nasıl bir fanus bu ben de bilmiyorum. Otururum İsom'la, anlatmam ben ona içimdeki yangını ve kaybettiğim, sevdiğim bir kadın. Doğrularla sevdim ama yanlışları doğru bildim.